Abi çıkıyor musun?
Cemal Usta'nın yanındayım Gülter. Bir şey olursa ararsın.
Aman canım ne olacakmış. Güle güle. Şahika!
Aa, ne oluyor be?
Geç şuraya. Konuşacaklarımız var.
Ay, hayırdır? Gene neyi yapmamışım?
Şahika, sen bizi milletin diline mi düşüreceksin? Rezil mi edeceksin kızım?
Hayırdır? Sen Neriman'ı bulamadın da ona söyleyeceklerini bana mı söylüyorsun?
Dün gece seni gördüm. İndiğin arabayı da gördüm.
Ee, ne olmuş?
Faiz dayın görmesin, bakmasın diye ne yapacağımı şaşırdım.
Niye ki anne? Faiz dayım alışkın kendi kızından. Neriman namuslu mahallemizde neler neler yaptı. Korkma, aştı o kendini artık.
Kes! Vallahi elimde kalacaksın.
Yani kalbinde kalamadığımızdan elinde kalıyoruz tabii. Olur.
Şahika, bir daha seni o arabalardan inerken görmeyeceğim kızım.
Göreceksin.
Ya sen kendini dedirteceksin.
Sen hangisinden korkuyorsun? Ha? Bana o denmesinden mi? Sana anası denmesinden mi?
Şahika, seni şuracığa yatırır, evirir, çevirir, durur, dinlenir, döverim.
Tövbe, çok korktum. Niye ki?
Ana olunca anlayacaksın Şahika. Ama sen çok akıllısın ya. Düşünüp daha önceden anlarsın diye söylüyorum. Şahika, yavrum, bu gittiğin yol yanlış. Kurduğun hayal kabus. Söylediğin sözler zehir zıkkım. Sen benim yavrumsun. Atılmazsın, satılmazsın. Benden olansın, canımdan ayrılansın. Şahikam, sen bir düşeceğim, ben iki kaldıracağım, tamam. Sen ah diyeceksin, ben vah diyeceğim, tamam. Senin yaşın büyüdükçe benim hükmüm azalacak, tamam. Senin doğru bildiğin kadar doğruya düşüp eğrilmiş görmüşlüğüm var benim. Şimdi o zehirli dilini içine çekip susacaksın.
Sana ne benden ya?
Bana ne mi? Ben senin annenim Şahika. Ben senin annenim. Ben seni hiç kimseye ziyan ettirmem. Sana bile.
Bu Cihan meselesi de ne oluyor? Cihan'ın sana aşık olduğu doğru mu?
Ya siz bu mahkeme salonlarını niye gerekli gereksiz yere kuruyorsunuz ha?
Cihan senin neyin oluyor?
Ay belalım.
Fahriye'ye öyle demiyordun ama.
Ay Gülter Hanım, yani bunca zaman yerin kulağı vardır derlerdi de isim vermezlerdi. Meğer senmişsin. Ben sana demiyor muyum? Sen çok fazla duyma görme diye.
Şahika, ne olur Cihan'a dokunma. Uzak dur ondan. Cihan anasız babasız garibanın biri. Bak sana söyleyeyim. Kimse sizin gönül kırgınlığı iflah olmaz. Ahı da üstüne kalır.
Tamam ya. Tamam, cihanınız da sizin olsun. Aman istemiyorum. Çulsuzun teki zaten ya. <clears throat> Efendim Selim Bey.
Merhaba Şahika. Şu yemeği yarın akşam yiyelim mi? Ne dersin?
Olur. Yani çok sevinirim.
Bir sorun mu var? Sesin iyi gelmiyor.
Bizim buralarda sorun hiç eksik olmaz Selim Bey. O yüzden anlatıp da sizi de üzmeyeyim. Alışkınım ben.
Sorun ne bilmiyorum ama seni anlamayan insanların arasında olduğun sürece üzülmeye değmez. Bunu biliyorum.
Teşekkür ederim. Sizinle konuşmak bana çok iyi geldi.
Her şey yeni başlıyor Şahika. Daha uzun uzun konuşacağız.
Hoşça kalın.
Ya ben sana kaç kere anlatacağım bunu. Bu böyle mi yapılır? Ne böyle bir uzun bir kısa bir uzun bir kısa? Adam gibi yap şunu. Allah Allah.